Arkadaşlar merhaba. Musso Grand'la Ankara istikametindeyiz yine. Yeni Niğde Ankara otoyolunda gidiyoruz. Hızımız yüz seksen sekiz, az önce iki yüz küsürlerdeydi. Ee, araç yüz doksanla gidiyoruz. yüz seksen sekiz, yüz doksan. Tabii ki bu yükseklikte, bu büyüklükte bir aracın dışarıda rüzgar da olmasına sebep rüzgar sesi geliyor. Ama bana göre birçok araçtan daha az rüzgar sesi var. Bu büyüklükte, bu yükseklikte, bu hızda ve dışarısı bir ova, ova. Rüzgar var. Az önce mazot aldığımda indim. Buna rağmen rüzgar sesi çok az. Yani iç kabinin yalıtımı çok iyi. Aracın konforu otomobilden çok çok daha iyi. Yani size bir S U V konforu yaşatıyor. S U V'a da bindim, otomobile de bindim. Ama yani bu fiyatta böyle bir araç çok çok iyi. Bazı sıkıntılarımız var. Nedir? Ee, servis sıkıntısı, servis ağı. Her şehirde bulamaman, servislerin birazcık e, acemiliği. Ne bileyim, e, ses sistemi. Geçen gün bir video yükledim. Tabii ki teliften dolayı e, birazcık kırpmak zorunda kaldılar. Ses kalitesi iyi ama e, ses tatminkar bir yükseklikte ses yok. Son sese geliyorsun. Yani böyle bir kabinin içinde iyi bir akustik var ama e, bu kadar kabinin, bu kabinin e, yüksek sese doyman için daha bir sesin yükselmesi gerekiyor. Yani o tip bazı ufak tefek handikaplar var. E, güvenlik donanımlarımız var. E, sürekli kullanmadıklarını her çalıştırdığında kapatman gerekiyor. Yoksa sürekli ötüyorlar. E, çarpışma sistemi var. Çarpışma önleme. Yani bugüne kadar hep öttü ama en son anda ben yine de fren yaptım. Ne olur ne olmaz diye. Ee, bir türlü güvenemedim yani. Ötüyor, uyarıyor ama herhangi bir frenleme yapmadı. En son anda ben yine yaptım. Belki de hiç yapmasaydım yapacak ama o kadarını kestiremiyoruz. Klimamız var. Klima e, gördüğünüz gibi Dijital bir klima. Ama şöyle söyleyeyim, klima otomatik bir klima değil. Çift bölgeli gibi görünüyor. Çift bölgeli de değil. Klimanın kontrolleri ve kendi ünitesi, yani dijital bir klima görünüş olarak. Onun dışında normal manuel bir klimadan bir farkı yok. Burada Max A C yazıyor. Yani hmm, klima maksimum seviyeye çıkarmak için soğutmayı. Ha, bastığın zaman var mı bir şey? Bir hareket? Yok. Hiçbir hareket yok. Yani mesela bende bir tane Peugeot üç yüz bir vardı. iki bin on beş model. Allure paket. Max A C onda da vardı. Bastığın zaman bütün e, diyelim otuz derecede ayarlı bile olsa e, minimum seviyeye klimayı indirip maksimum fana geliyordu. Direkt maksimum klima, maksimum soğutma moduna geçiyordu yani. Bunu biliyorduk yani. Ama bu yok, öyle bir şeyler yok. Ha, bu tip ufak tefek şeyler var. Ne bileyim e, şey var. E, hız. E, pardon, hız demişim. Uzun far asistanı. Akşamleyin açıyorsun. Yol boşsa uzunu alıyor. E, yol e, karşıdan biri geldiğinde veya önüne biri geldiğinde hemen e, kapatıyor vesaire. O yönden bayağı iyi yani, bayağı iyi. Yani şu bir kesin. Otomobilden daha konforlu bir pick-up arıyorsan alabileceğin en iyi pick-up Musso Grand. Arkadaşın Hilux'ıyla geziyoruz. Aynı yolda, aynı arazide, aynı şantiyede. Onda çok gürültü patırtı var. Mesela bunda yok. Çünkü arkalar süspansiyon, makas değil. Yani e, dediğim gibi birçok otomobil, yani Egea'dan daha konforlu. Ben bunu söyleyeyim. Yani Peugeot üç yüz birden daha konforlu. Ha, bir Passat'tan konforlu mu? Değil ama bana kalırsa Passat'la bile yarışır yani konforu. Amortisörler, alt takımlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız memnun olurum. Merak ettiklerinizi sorarsanız cevaplamaya çalışırım yorumlarda. Araç şu an on beş bin kilometrede, sıfırdan beri ben de e, araçla ilgili her şeyi sorabilirsiniz. En güzel yanı da kaput. Kaputu kaldırıyorsun abi, amortisörlü. Diğer pick-up'larda bu yok. Kaldırıyorsun, kendi kalkıyor. Bir pick-up'ta çok önemli bir konu çünkü bu. Elinde eşya falan bir şey olabiliyor. Su bidonu olabiliyor. Veya kocaman e, kaputu kaldırmak için boyunun bayağı uzun olması gerekiyor. Vesaire. Ama e, o yönden bayağı iyi. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.